Nerede o? Nerede o sahtekar hoca?
Bakayım.
Nereden çıktı lan bu?
Ormandaki.
Or ormandaki adam.
Çık benim karşıma hey sahtekar hoca! Çık! İşte burada.
Ay Ferruh ne oluyor ki bu adam?
Nereden bileyim Tülin?
Ay bir şey de bilme Ferruh.
Kim lan bu? Gerçek hoca mı?
Yok be ablacığım ya. Manyağın teki, meczup. Meşhur oldu meczup diye. Hala takılıyor. Bizimkine takık biraz.
Nereden çıktı lan bu?
Sahtekar. Düzenbaz. Cemaatimi çaldım ben. Cemaatimi. Kimse beni dinlemiyor. Büyü yaptın onlara.
Be- Beyefendi affedersiniz ama siz kimsiniz? Bir de ikinci bir cümlem var. Siz benim damadım hakkında nasıl konuşuyorsunuz böyle he? Ziya Hoca kim bu?
Ee, efendim meczup kendisi. Kale almayın yani.
Aa meczup. Bu. Ha, güzel.
Meczup değil. Meczup değil. Ben gerçek hocayım. Meczup olan bu. Beyefendi, senin şu damadın var ya, o bir sahtekar hoca falan falan değil. Meczup, meczup, sahtekar.
Evet, sahtekar. Sen sahtekarsın. Senin her şeyin sahte. Ziya Hocaymış. Ne be? Duymuyor musun adamı?
Yenge yeter ama ya. Başladın yine sahte sahte. Aa.
Bırak kızım, otomatiğe bağladım. Tıkır tıkır gidiyor. Bu da meczubun teki. Her tarafı kötü kadın.
Aa, ben mi şimdi meczup oldum ha? Bir şey söylesene Ferruh.
Yahu meczup olan o diyorum ya. Meczup, meczup, takobaş adam. Meczup, pislik.
Anne görmüyor musun? Adam baya baya deli. Ya sen niye şimdi Ziya Hoca'ya sataşıyorsun ki?
Ya bu adamın bir şey bildiği yok. Sahtekar o. Hazır yardımcısı yanında yokken kendisine birkaç sual sorayım da cevaplasın bakalım.
Hadi bakalım.
Bravo.
Söyle bakalım. Kur'an'da kaç sure vardır?
Asıl sen cevap ver bakayım. Kaç sure var Kur'an'da?
Kaç sure olacak ya? yüz on dört sure vardır.
Aferin. Meczup da olsa biliyormuş. Aferin aferin.
Bak sahtekara ya, nasıl da lafı değiştiriyor. Allah Allah. Pekala. Madem hocasın, hadi bakalım. Yasin'i oku.
Efendi okurum okumasına da şu an abdest almadım. Günah olur.
Şuna bak. Laf cambazı. Abdestim yokmuş. Benim var. O zaman ben Fatiha'yı okuyayım, sen de mealini getir. Hadi.
Hadi Güzel. Bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Hocam.
Efendim Hicabi.
Hocam, ben Fatiha suresinin mealini ezberledim. Dinlemek ister misiniz?
Evet.
Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. O Rahman ve Rahim'dir. O din gününün sahibidir. Ancak sana kulluk eder ve senden yardım dileriz.
Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur.
Güzel.
Errahmanirrahim.
O Rahman ve Rahim olandır.
Maliki yevmiddin.
Din gününün sahibidir.
Güzel, güzel.
İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Ancak sana kulluk eder ve ancak senden yardım dileriz.
Bravo.
İhdina sıratel müstakim.
Bizi doğru yola ilet.
Sıratel lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn.
Kendilerine lütuf ve ikramda bulunanların yolunu, gazaba uğramışların ve sapmışların yolunu değil. Amin.
Amin. Bravo.
Bravo Ziya.
Damat, sana aferin. Mealini ne güzel söyledin. Bravo sana.
Abartacak bir şey yok efendim. Sonuçta ben de hocayım yani. Hoca.
Şevket, lan bu Ermiş'te bizim haberimiz mi yok? Bu ne lan, her şeyi biliyor.
Ben de şoktayım. Cambaz olsa ip yok derdim yani o derece.
Nasıl bilir ya? Nasıl bilir bu sahtekar ya? Mümkün değil. Çünkü hoca değil o, meczup. O okumadı. Bir başkası okudu. O büyü yaptı size. Hepinize büyü yaptı.
Ya Azmi hocam lütfen ama.
Anne gördün mü işte? Meczup bu adam.
Ay Ferruh, meczup olan bu.
Kesin.
Kesin yani.
Ya nereden biliyorsunuz adamın deli olduğunu ya? Deli raporunu mu gördünüz?
Heh, bravo Müslüman, bravo.
Semih kör müsün ya? Adam bildiğin meczup işte.
Ben meczup değilim. Meczup olan o. Ben değilim. Odur sahtekar, odur meczup.